Değerli basın emekçileri, değerli halklarımız ve bugün bir kere daha belki de Türkiye ve Kürdistan coğrafyasının en yakıcı sorunlarından birini tartışıyoruz. Hapishaneler, devrim mücadelesi, özgürlük mücadelesinin olduğu her yerde hapishaneler her zaman devrimci iradeyi teslim almanın ve insanlığı yok etmenin bir aracı olarak kullanılmıştır. Biz bunu sadece Türkiye ve Kürdistan coğrafyasının tarihinde değil, Almanya'da RAF militanlarını teslim almaya çalışan Alman faşist iktidarında gördük. İrlanda özgürlük mücadelesini teslim almaya çalışan İRA militanlarını teslim almaya çalışırken gördük. Ve şimdi de Türkiye ve Kürdistan'da neredeyse harf kalmamış, L'sinden M'sine, T'sine süren ve F tipleriyle birlikte de S, Y harfiyle aslında hapishanelerde teslim almaya çalışan bir politika var. AKP faşist iktidarının uzun yıllardır sürdürdüğü bir politika. Bu 2000'li yıllarda F tipi de başlamıştı. 2019 Aralık saldırısıyla başlamıştı. Daha sonra İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki sürdürülen ağırlaştırılmış tecrit bütün hapishanelere yayıldı. Hani Cafer arkadaşımız anlattı. Burada herhalde yolu hapishaneden geçmemiş çok az arkadaş vardır. Ama hapishanelere girdiğinizde size her şeyi unutturmaya çalışıyorlar. Gökyüzünü görmenizi istemiyorlar. Bir tane arkadaşınızdan mektup almanızı istemiyorlar. Bir insan sesi duymanızı istemiyorlar. Ve günde bir saatlik havalandırmayla da bütün umutlarınızı kırmaya çalışıyorlar. Dünyanın her yerinde devrime inanan, düşleri sınırsız olan insanlar her zaman iradesine sahip çıkmıştır ve asla umudunu kaybetmemiştir. Yani bu AKP faşist iktidarına karşı eşit ve özgür yaşamın, devrim ve sosyalizm iddiasında bulunanlar umudunu kaybetmemiştir ve umut her zaman dimdik ayakta hapishanelerde durmuştur. O nedenle yani bu hapishanelerin en büyük yıkımlarından bir tanesi tutsaklar bakımından hasta olmalarıdır. Şu anda çok fazla sayıda ağır hasta tutsak hapishanelerde tutuluyor ve taleplerimizden bir tanesi de ağır hasta tutsakların tahliye edilmesidir. S ve Y gibi kuyu tiplerinin kapatılmasıdır. Ve kamuoyunda belki de cümle olarak kullanılmaması gereken bir şey buraların ağırlaştırılmış müebbet tutuklular için yapıldığı söylenmektedir. Bu asla ağırlaştırılmış müebbet alsa dahi Bu tarz uygulamaların hiçbir tutukluya yapılmaması gerektiğini ifade etmemiz gerekiyor. Hapishane mücadelesinde, ölüm orucu direnişinde hayatını kaybetmiş olan, şehit düşmüş olan arkadaşları saygıyla anıyorum. Amed Zindanı'ndan Ulucanlar Hapishanesi'ne, 80'li yıllardaki ölüm oruçlarından 96-2000'li yıllara kadar şehit düşmüş olan arkadaşları saygıyla anıyorum. Hapishanelerde de bu direnişlerde gazi olmuş arkadaşların da iradesini selamlıyorum. S ve Y tipleri kapatılsın, yaşasın devrimci dayanışma, devrimci tutsaklar teslim alınamaz.